Ver.
İbo.
Ha kardeşim söyle.
Çakma eşyaları satmaya devam mı?
Ne yapmaya devam mı?
Çakma eşyaları satmaya.
Her zaman.
Yolundasın.
Her zaman. Her yerde de söylüyorum yolundayım.
Sevim sen İbo. Seni sevim diye böyle konuşma İbo, yanlış anlama.
Beni seviyorsun diye böyle konuşuyorsun. Oğlum beni seviyorsun diye böyle konuşuyorsun. Direkt İbo çakma satmaya devam mı? Hele bir selam ver.
E, İbo, İbo tamam da şimdi yorum.
Salak. Bir, bir...
Bir milyarlık kulaklığı altmış milyona satayım. Ben şimdi ne diyeyim sana?
Ne yapayım bir daha söyle.
Bir milyarlık kulaklığı altmış milyona satayım. Amına.
Oğlum o çakma olduğu zaten belli değil mi? Bir milyarlık kulağın.
Tamam işte ben de sana diyorum ki çakma satmaya devam et.
Ya çakmasa sen ne işle uğraşıyorsun?
Ben mi?
Ha. Sen.
Babamın inşaatları var, biz oturuyor.
Müteahhit misiniz?
Yok la, babamın inşaatları var, oturup yiyoruz biz.
Oturum yiyoruz. Ne? Ne?
Oturup ye- ben baba parası yem- yiyorum demeye çalışıyorum.
Oturup yiyoruz mu dedin?
Hı.
Ha, Antep'te misin sen?
Hayır.
Ben geçen geldim Antep'e. Gördün mü bilmiyorum.
Va.
Ha. Benim Antep'te Liv Hospital'ı biliyor musun? Antep'teki.
Yok.
Oğlum yeni açıldı. Liv Hospital'ı nasıl biliyorsun?
Otel mi ne bu?
Hastane.
Hastane, hastane.
He, hastane mi?
He aşağıda.
İyi iyi gel. Buradaki mi?
He he şu yeni açtılar.
Burada la İbo camda gözüküyor.
Siz, siz o, o karşıdaki evlerde misiniz?
Hayır.
Ben geçen geldim oraya. Bir daha geleceğim e, Antep'e.
Orada özede yapı var bize ait. Gel gel misafirim ol İbo.
Eyvallah kardeşim. Sen gel. Sen İstanbul'a geliyor musun?
Ver mi?
Aha.
Yok valla.
Bu senin bazen canlı yayınların, şimdi hatırladım ben seni. Canlı yayınların karşıma çıkıyor. Oğlum bu senin milletle alıp veremediğin.
He. Ya milletin benimle alıp veremediği var ya.
Senden tek bir şey rica edeceğim canım kardeşim. Beni kırar mısın?
He. Hı?
Senden bir şey rica edeceğim yayında.
He söyle.
Küfürlü konuş. Tamam.
Hani küfür?
Benim senden ricamdır. Ben görüyorum çünkü insanlar da Hı?
Küfür ettim mi amına? Dur. Ettim. Küfür etmedim ki ben hiç daha.
Altta yazıyorlardı sürekli seni yayınıma alınca küfür ediyor, küfür ediyor. Ben biliyordum senin bana küfür etmediğini de. Normalde canlı yayınlarında hep görüyorum. Küfür ediyorsun sen. Benim yanımda etme rica.
He. Yok İbo sana kaybam rahat ol.
Bak.
<laughs>
Oğlum.
İbo.
Ne söyle.
Justin'le nasıl gidiyor?
Üstüne güzel gidiyor.
Kızları bana at var ben de faydaları. Gidir abone elli yabancısı atıyor.
Ne yapayım bir daha söyle, sesin gelmiyor senin. Yakından konuş.
Kızın profillerini bana at bana. Ona atma, ben bari faydalanayım.
Niye atayım sana? Niye atayım sana? Ne yapacaksın? Sen kız bulamıyor musun?
Yok vallahi bu ya.
Niye Antep'te kız mı yok?
Yok.
Allah Allah.
Kıtlıktayız.
Sen kaç yaşındasın?
on sekiz.
on sekiz. on sekiz?
Ne yapacaksın İbo? Sana kaç lazım?
Oğlum. <laughs> Oğlum sen niye böyle konuşuyorsun? Ben seninle insan gibi konuşuyorum. Seni bozmamaya çalışıyorum sürekli.
İbo ben nasıl konuşuyorum seninle?
Oğlum biraz saygılı konuş. Bak ben sen benden küçüksün. Ben seninle nasıl saygılı konuşuyorum değil mi?
İbo bu para mı ki bozulsun amına koyayım?
Oğlum insanın karakteri de bozuk olabiliyor. Mayası da bozuk olabiliyor. Ben anladım ki senin ailen on numara bir aile bak. Benim bundan şüphem yok. Belli.
Sen de on numara bir adamsın İbo.
Ama Allah razı olsun kardeşim. Bir tanesin. Ama madem beni bu kadar seviyor, böyle imalı mimalı konuşma benimle. Bir şey söyleyeceksen söyle.
İbo şaka yapıp niye alındın ki şimdi sen hemen?
Oğlum biz seninle ama bak ben seni tanımıyorum. Sen böyle konuşunca ben yanlış anlıyorum.
İbo ben samimiyetimden söylüyorum. Sen niye kızın ki hemen? Şimdi icap et.
Ve bak ben adım gibi benim on sekiz yaşındasın. on numara bir çocuğa da benziyorsun için ama kendini yanlış anlatıyorsun.
Yok ya.
Anladın? Yanlış anlatıyorsun kendini.
İbo sen harbi sevim ama ha.
En çok neyimi seviyorsun?
Çakma ayakkabıları, kulaklıkları.
Ne? Sana bir tane göndereceğim kulaklık, tamam mı? O altmış liralıklarda.
Yok İbo eyvallah.
Göndereceğim, göndereceğim.
Yok istemiyorum.
Lan göndereceğim.
Yok vallahi istemiyorum.
Niye istemiyorsun?
İbo başbakan ismi sendeydi. Ne yaptın ismi?
Ne yaptın? Bir daha söyle. Sesin gelmiyor. Oğlum senin bu...
Başbakan ismi sendeydi. Başbakan.
Aha.
Ne yaptın ismi?
İsmi Cumhurbaşkanlığından mail geldi bana. Verdim boştayken sen anlıyor musun sosyal medya işlerinden?
Çakalın tekine vermişsin.
Oğlum o çakala ben vermedim. O benim ismi değiştirirken saat kurmuş. Dopingi biliyor musun? Doping.
He.
Doping de aldı benden ismi. Ben istem şu an onu kapatırım, uğraşmıyorum. Anladın mı?
Kapandı zaten, hesabı var mı ki şu an?
Kapandı mı lan o?
Aynen gir de bak.
Kapandı. Bakayım.
Kapandı o. Lüks yaşam sayfasını biliyor musun?
Ama o bana bana mesaj gelmişti. Cumhurbaşkanından mesaj gelmişti.
Yekin eyvallah kral.
Anladın mı? O bana bas bakan, bas bakan.
İbo İstanbul'da o gidip dövüp alamadım, ne ettin?
Oğlum niye niye döveyim? Ulan yıl iki bin yirmi bir ya. Ne dövmesi ya? Daha
İbo kullanıcı adı yani ne bileyim.
Demir.
İbo sende medya mı var? Ne var? Sen bu isimleri alayım çatır çutur.
Var bende medya. Lazım size.
Oo İbo yolundasın.
Oğlum ben her zaman yolumdayım. Ben bunu her yerde söylüyorum. Ama kim anladın?
<laughs>
Kimsenin hakkını yemiyoruz. Anasına başına söylemiyoruz. Biz yolumuzdayız. Ekmeğimizin peşindeyiz. Anladın Özdemir?
Sen her türlü bulursun. Ey. Sen aç kalmazsın İbo bu dünyada valla.
Aç kalayım oğlum. Kimseye muhtaç olmadığım sürece en zengin ben değil miyim?
Öylesin canım.
Evime ekmek götürdüğüm sürece en büyük mafya babası ben değil miyim?
İbo.
Söyle.
İbo çakma pirket falan satmıyoruz mu? Senden alarak inşaatlara lazım oluyor amına.
Bak. Pit.
İbo çay çakma mı?
Küfür et. Niye siz en ucuz hangisi onu mu alıyorsunuz?
Yok bizimkiler kaçak.
Ee, oğlum niye o zaman babanın ismini kirletiyorsun? Diyelim ki çakma var bende.
Ne?
Ne alıp onlarla mı inşaat yapacağım?
Ha inşaatta mı?
Ha inşaatta.
İbo şimdi inşaat yere göre değişiyor ya, mesela hani böyle elit semt var, olmayan semt var.
Oğlum benim babam inşaatı bana mı anlatıyorsun? Benim babam müteahhit.
Müteahhit mi?
Tabii.
Dikebilir mi?
Pike biliyorum. Sen iskeleyi biliyor musun iskele?
He.
Tamam güzel.
Ne yapıyorsun sen oraya mı çıkarıyorsun? Neydi? Gezdireyim orada.
Yok. Oraya birilerini oturtuyor.
Kaç kere oturdun İbo?
Tahta var ya. Orada oturuyor dinleniyorlar.
Kaç kere oturdun İbo?
Otur, oğlum oturturum seni ha.
<laughs> İbo niye sinirleniyor hemen?
Ya
Şimdi iki şakalaştık yani ayıp değil mi?
oğlum niye benimle şakalaşıyorsun? Ben sana en başta ne dedim? Biz seninle tanışmıyoruz, edişmiyoruz. Hele bir tarat kendini. Ben seni bir tanıyayım. Ben sana buradaki yorumların hepsini okuyor muyum mesela? Dolandırıcı yazıyorlar, bilmem şunu yazıyorlar. Hepsini okuyor muyum ben sana? Ben bilmiyor muyum seni bozmayı?
İbo sen beni bozaman ki kanıt olmadığı sürece.
Ne yapmadım sürece?
Kanıt olmadığı sürece.
Kanıt olmadığı sürece.
Abi şunu afat, şunu Efe'yi abi. Sikeceğim. Anasını.
İbo bana küfür etmediğin yanındaki sikeceğim sokacağım diye ayıp değil mi?
Yayını, yayını kapat diyor. Sikeceğim diyor. Sana küfür etmiyor. Sana ne çevirir eder.
Kimi sikecek? Kimi sikecek?
Oğlum sen anlamıyor musun bir defada? İki defa mı anlatayım sana? Diyorum ki sana küfür et.
Anlatamıyorum ki.
Oğlum sende kıtlık var o zaman. Herkes anlıyor, sen anlamıyorsun.
Yok.
Yanındakilerin anlamıyor.
Herkes yine diyor bu.
Ne?
Herkes yine diyor bu.
O zaman sendekiler mal diyeceğim şimdi. Onu anlamayanlar mı aldık oğlum o zaman?
İbo.
Ha söyle. Özdemir söyle.
Neredesin şimdi sen?
Özdemir senin bir karın ağrın var mı? Bana karşı öyle sev.
İbo seni seveyim diye şimdi niye böyle alınayım ki hemen, ayıp değil mi?
Oğlum ne sevgi sevgi ağzında, ben senin o sözlerini çok iyi anlıyorum.
Vallahi seni seveyim ya.
Yok yok kardeşim sen beni sevme eyvallah sağ olasın.
Allah'ıma seveyim seni.
Oğlum sevme.
Hey yaklaş seni bir öpeyim hey.
Yok yok öpme öpme.
La ya.
Sen İstanbul'a gel.
La Allah sever. İbo Allah'ını seversen hayır bir kere. La la.
Öpme oğlum öpme, istemiyorum. Niye öpüyorsun sen?
Justin değiliz ya, öptürmeyin ne.
Bak sikeceğim seni. Ha.
Ya sike.
<laughs> İbo küfür etme, yayının bana yer İbo.
Özdemir sen İstanbul'a gelmiyor musun? Ha.
İbo.
Söyle söyle. Oğlum ismimi mi ezber?
Seveyim la seni vallahi.
Ben seni duyuyorum, söyle.
Seveyim la seni vallahi.
Tamam Özdemir, ben de seni seviyorum canım benim.
İbo.
Oğlum taşak mı?
Yok İbo, bu sefer ciddi bir şey soracağım vallahi.
Ya söyle.
Bu Reymen niye Recogil'e yol verdi işini bitirip, ayıp değil mi? İcap edeyim.
Sana ne amına koyayım? Seni niye ilgilendiriyor insanlar?
Nasıl bana ne oğlum, ayıp değil mi?
İşini bitirdi, işini bitirdi, yol verdi. Sana ne amına koyayım? Sana mı dert oldu bu?
İyi sağ, inşallah sana da yol düşer İbo'cum.
Tamam inşallah.
Sokayım sana. Atma lan yayından. Atma lan göt veren.
İnşallah kardeşim. Siktir amına koydum.
Si amına kodumun pezevengi Reymen. Yani şimdi Reymen bunun kocası olduğu için böyle şeylerde hemen Reymen'in karılık moduna geçip atıyorlar.
Ben onu anlıyorum. Hadi kalk git kardeşim. Kalk, kalk git hadi. Kalk git kendine bir tur at gel.
Tamam.
Git oğlum, sen niye insanları insanları şey yapıyorsun? Ben onu anlıyorum. Hadi kalk git kardeşim. Kalk, kalk git hadi. Kalk git kendine bir tur at gel.
Tamam.
Git oğlum, sen niye insanları insanları şey yapıyorsun? Çocuk on sekiz yaşında çocuk. Amacı belli. İnsanlara küfür ederek prim toplamaya çalışıyor. Benle bir derdi olsa zaten götü azıcık delikanlı olsa gelir bana realde artistlenmeye kalkar. Anladın? Biz burada adam yerine koyuyoruz. Yayını alıyoruz. Diyoruz ki madem hani seviyor bizi, yayınımıza yayında konuk almak istiyor. Kırmayalım. Ama biz ne bilek böyle karaktersiz çıktığını. Ben adım gibi eminim ha. Bunun annesi babası on numara insanlardır. Abi işte ben TikTok'un bu olayını sevmiyorum bak. Tartıştık ya, hemen yayın altı kaldı. Çıkın gidin abi. Çıkın gidin, benim ana kitlem kalsın. Ben küfür etmiyorum oğlum. Niye küfür edeyim? Karaktersizdir. Salak amına koyayım ya. Amacı belli. Çakalın. Bir dakika. Enayi sanıyor beni öyle sinir edecek. Çoluk çocuk oğlum, on sekiz yaşında çocuk. Doğru söylüyorsunuz vallahi. Suç bende, adam yerine koyuyorum. Yok orası çocuk falan yazmayın beyler, yok. Boş ver. Anasının babasının ne suçu var?